Yani baştan başladık. Yaparız. Hadi hayırlı olsun. Nasıl gidiyor?
Gereken destekleri söyleyeceğiz gerekli.
Yok yok. Kavga yok.
Göz önünde olan bir şey.
Birbirimize anlatacağız. Düzeltip gideceğiz.
Emanet olun.
Yani filme koyduk.
Rabbim sizden beraber olsun.
Taşına varsın.
Varımız yokumuz bir tane başkanımız.
Şias güzel. Tamam. Başkanım biz hazırız. Selamet. Her zaman. Selamet, selamet. Her zaman yanacağız başkanım. Selamet, selamet. Bağlı iş bakalım nasıl olacak. Duruyor, onlar tamam. Diğerleri müteahhit inşallah. Müteahhit çalışıyor. İnşallah doğal gazımız Bir saat kalsın dese için ama düzgün yap kendisi söyledi. Zey zey. İlgili arkadaşımız burada zaten. Şekeri getir para.
Reis.
Şimdi buna, buna rağmen Suriye harekatının bugün iki yılı bitti, üçüncü yıl dönümüne giriş yaptık. Maalesef Orta Doğu'da cereyan eden olaylar ve Suriye'nin elim vaziyeti hem bizi hem Akçakale'yi derinden yaralamıştır. Bu harekattan dolayı önce Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Savunma Bakanı Hulusi Akar Beyefendi'ye ve Türk ordusuna şükranlarımızı sunuyoruz. P Y D bayrağını buradan defettik ve burada bayrağımız dalgalanıyor. Bu anlayış, bu gayret içerisinde dünya durdukça inşallah bayrağımız duracak. Ezan susmayacak. Burada hep birlikte Kürdü, Arabı, Türk'ü bu vatanın müdafasını yapmaya devam edeceğiz. Batıdan gelen Haçlı seferlerine karşı hepimiz imanımızla, göğsümüzle bu ateşi söndürdük ve söndüreceğiz. Er geç bu coğrafyada bu coğrafyanın sahipleri kalacak, işgalciler gidecek ve bu vatan dünya durdukça ebediyete kadar vatanımız olmaya devam edecek. Bu harekatın İlçemize, halkımıza, Suriyeli kardeşlerimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet ediyoruz. Yaralılarımıza her zaman acil şifalar diliyoruz. Ve her alanda, her konuda, her zaman bu vatanın, bu bayrağın emrinde olduğumuzu buradan açıklamak istiyoruz. Burada Akçakale halkı, kadını, yaşlısı, genci, Kürdü, Arabı, Türk'ü bu savaşta büyük bir direniş gösterdi ve herkese, bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya bir ders verdi. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Harekatı yeniden kutluyoruz.
Belediye başkanımızdan teşekkür ediyoruz. Ee, belediye başkanımızın çalışmalarından e, kaldırımların taş döşenmesini istedik. Kaldırımlar bir hafta sonra oldu. Ee, şu anda çalışmalarımız te- başkanımızdan teşekkür ederiz.